Normal olarak herkes benim karakterimin ne olduğunu ben bilir. Ben 2 sene, 3 senedir burada olan biri değilim. 50 senedir bu camianın içindeyim. Sanılmasın ki içeride veya dışarıdakilerin niyetlerini, hesaplarını, arkamdan planlarını bilmiyor değilim. Sanılmasın ki farkında değilim. Her şeyin farkındayım. Ama yine söyledim. Galatasaray taraftarına sözüm var. Ama bilinsin ki artık kimsenin ne arkasındayım ne de yanındayım. İyi geceler.